Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, ne yapıyorum? Pırasa yemeği yapmıştım. Onun uzun sebze yerlerini, yani saplarını değil uçlarını kestim. Onlarla beraber yağda hamur kızartması yapıyorum. Evet arkadaşlar, nasıl yaptım? Bir bardak yoğurt, azıcık bir su, bir çay kaşığı kadar karbonat, olduğu kadar unla yoğurdum. Sonra ceviz büyüğünde parçalar yaptım. Onları açtım. Pırasanın da püskül yerlerine temizledim. Yıkadım, soğanla kavurdum. Biraz da toz biber attım. Harcı içine koyup kapattım. Size de göstereyim. Evet arkadaşlar, şöyle şu büyüklükte açtım. İçine de bu kadar harç koydum. İşte şimdi böyle bu şekilde kapatıyoruz. Şöyle kenarlarını bastırıyoruz. Sonra bu şekilde tavaya koyup kızartıyoruz arkadaşlar. Daha sonra böyle artık hamur kızartmalarımız oluyor. İçi çok güzel, lezzetli, pırasalı, yalancı börek oluyor. Evet arkadaşlar, denemek isteyenlere yani güzel bir sistem. Yapmak isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Puf puf oluyor. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.